Herkese merhaba. Bugün kalça, bacak ve yan karın için bir egzersiz serisi yapacağız. 5 hareketten oluşuyor toplamda. Bu 5 hareketi 2 veya 3 set şeklinde yaparsanız gayet yeterli olacaktır. Evet, hazırsak başlayalım. Bu arada küçük topla yapacağım ben ama yoksa hiç sorun değil. Bir yastık veya evde varsa herhangi plastik bir topla da yapabilirsiniz. Ve dizlerimizin arasına alarak başlıyoruz önce. Dizlerimizin arasında ve dizlerinizin üzerinde kalın. Burada diz hassasiyetiniz varsa dizin altında bir havluyu rulo yaparak da kullanabilirsiniz. Önce dik duruyorum buradayken. Kalçamı geriye doğru çıkararak oturup kalçayı sıkarak kalkıyorum ve yana uzuyorum. Diğer yana uzuyorum. Kalçayı geriye al. Topu ve kalçayı sık. Yana uza. Yana uza. Ve 3, 4. Dediğim gibi her kalktığınızda kalça sıkı, top sıkı, karın içeride. 6, 7, 8. Ben 10 tekrar olarak göstereceğim hareketleri. Siz 15 veya 20 tekrar yapabilirsiniz seviyenize göre. Son kez yapıyoruz. Evet, güzel. Şimdi buradan diğer harekete geçiyoruz ve bir bacağı buradan dizlerimin üzerindeyken yana aldım. Kollar yukarıda uzun. Burada yana doğru uzarken topu başının arkasına düşür ve buradan yana uza. Kalça sabit. Karın içeride. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, son.
Güzel. Diğer tarafa yapıyoruz. Dizin kalçan aynı hizadasın. Ve buradan yana doğru bükül. Ve başının arkasındayken top diğer yana uza. 2. Ver nefes. Ve al. 4, 5, 6. Kalçayı sıkı tut, karnın içeride. 8, 9, son. Evet. Nice. Buradan kalkıyoruz ayağa ve top bir ayağınızın altında. Diğer ayakla yan yana olacak şekilde top. Burada squat yapıyoruz. Ve geriye doğru otur. Ve kalçayı sık yüksel. Topa bastırmadan yerdeki destek bacağından güç al. 4, 5, 6, 7, 8, 9, son. Bacak değiştirin. Ve otur burada. Yüksel. 2, 3. Squatlarda neydi? Arkaya doğru hep oturmaya çalışıyoruz. Diz açıları önemli. Dizler öne doğru çok fazla gelmemeye çalışıyor. 8, 9, son. Güzel. 4 ayak pozisyonuna geliyoruz. Evet. Top bir dizinizin altında. Buradayken yüksel, sırtın uzun. Bu bacak yukarı. Ver nefes. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Son. Diğer dizinizin altına alın. 3, 4, 5, 7, 3 tane daha. 2, son. Topu şimdi bir dizinizin arkasını sıkıştırın. Yine 4 ayak üzerindeyiz. Ver nefes, dizi yandan çek ve diğer dizinin yanında buluştur. Ver nefes, yandan çek. Hatta daha yandan almaya çalış. 5, 6, 7, 8, 9, son. Diğer bacak. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, son. Evet. Buradan bir stretch için otur topuklarına. Rest position. Burada sırtın upuzun. Kalçadan geriye doğru uzarken başının tepesinden ileri uza. Derin nefesler al ve ver. Burada nefesiniz düzene girene kadar, omurganız rahatlayana kadar kalabilirsiniz. 1 dakika, 2 dakika.
Rahat rahat nefesler alın ve verin. Ve sonra karnınıza doğru bakarak, omurgayı yuvarlayarak yükselin. Evet, geçmiş olsun. Bugünkü hareketler dediğim gibi kalça, bacak ve biraz da yan karın içinde. Size sık sık video çekmek istiyorum ama bazen elimde olmayan sebeplerden ötürü çekemiyorum. Varsa herhangi istediğiniz, işte şu bölge olsun, bu bölgeye çalışalım ya da herhangi bir isteğiniz benden video çekmemle ilgili aşağıda yorumlara bırakırsanız sevinirim. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.